Sofralarımızın vazgeçilmezi yoğurt. Hele de evde yapılmışsa tadına doyum olmaz. Bu arada yıllardan beri uzmanların tüketmemiz için, yememiz için tavsiye ettiği, sürekli tavsiye ettiği bir gıda. Birçok faydası var, biliyoruz onları. Şimdi yeni bir yararının daha ortaya çıktığını ifade ediyor uzmanlar. Yapılan bir araştırmayla yoğurdun kalp krizini de önlediği belirlendi.
Nasıl kalbi koruduğunu görmüş olduk.
Ne iyi gelmiyor ki, bin derde deva bence.
Yoğurt soframızdan çıktı, Amerikan makalelerine konu oldu.
Oldukça geniş çaplı bir araştırma.
Üç gün kesin tüketiyorum.
Kemik erimesine iyi geldiğini biliyorum.
Kemikleri güçlendirdiği, boy uzattığı, sindirim sistemimizi düzenlediği biliniyordu. Şimdi de kalple ilişkisi ortaya çıktı.
Kalp krizini, beyin kanamasını ve ölüm oranını azalttığını göstermiş.
Çalışma uzun soluklu hem de geniş kitleler araştırmaya katıldı.
Yaklaşık elli beş bin kişi üzerinde yapmışlar.
Yüksek tansiyonu olan kişilerin yoğurt tüketimine bakıldı. Ee, özellikle haftada iki ve daha fazla porsiyon tüketen kişilerde yoğurdun uzun vadede kalp krizine karşı koruyucu olduğu tespit edildi.
Araştırmanın sonucu makale halinde de yayınlandı.
Hipertansiyonu düşürdüğü, gerçekten de en az üç dört derece düşürdüğünü görmüşler. Kardiyovasküler risk faktörlerini azalttığını gösteriyor.
Kalp krizi riskini azalttı ve inme felç dediğimiz riski de azalttığı ortaya kondu.
Tüketirim.
Haftada kaç?
Her gün.
Evde yapılanı muhakkak ki daha iyi.
Peki yoğurda kalp koruyuculuğu özelliğini içindeki hangi madde veriyor?
Kalsiyum içeriyor, bunun yanında magnezyum içeriyor, potasyum içeriyor. Şimdi bunların hepsine baktığınızda tabii bunların koruyucu etkisi var. İşte hepsinin ayrı ayrı farklı özellikleri var. Tansiyonun kendisi zaten büyük bir risk faktör. E, kolesterol oranını azalttığını göstermiş. Bunlar hepsi risk faktör. Bunları ortadan kaldırıyor. Ortadan kaldırınca da tabii ki e, ölüm oranını azalttığını gösteriyor.
O zaman ne yapacağız?
Yoğurdu haftada en az iki kere tüketmeye dikkat edeceğiz.
Burada görmüş olduğunuz iki fotoğraf iki farklı videodan alındı. Bunlardan bir tanesi orijinal gerçek bir video, diğeri ise bir bilgisayar programının ortaya koyduğu sonuç. Şimdi özetle artık